Meryem. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Güçlü nerede?
Annemle ameliyathaneye indi.
Sen?
Şimdi ineceğim ben de. İyi misin?
Şu iş bitsin. Gülümser Hanım kalksın ayağa. İyi olacağım.
Olacak. Sayende.
Keşke elimden gelseydi de hiç girmeseydim hayatınıza. Savaş, ben her şey için özür dilerim.
Meryem Hanım, artık gitmeliyiz.
Çıkışta görüşeceğiz.
Bir dakika.
Bana emanet ettiğin için teşekkür ederim.
Annem, annem dayan. Annem çok az kaldı bak. Doktor iyi olacak. Ben buradayım tamam mı? Abim de burada. Biz seni burada bekliyoruz. Dikkat. Dikkat. Yavaş yavaş yavaş. Ben buradayım tamam mı? Ben burada bekliyorum seni. Ya, dikkat edin. Dikkat edin.
Hocam basınç düşüyor.
Hocam, nabız da zayıflıyor.
Bir terslik mi var?
Çok üzgünüm. Ameliyatı gerçekleştiremeyeceğiz. Başınız sağ olsun.
Geceler yarim oldu, Anam, anam garibem, ağlamak kârım oldu. Anam, anam garibem, ağlamak kârım oldu. Anam, anam garibem, her dertten yıkılmazdım. Anam, anam garibem, sebebim zalim oldu. Anam, anam garibem, sebebim zalim oldu. Anam, anam garibem. Bayram gelmiş neyime, anam, anam garibem. Kan damlar yüreğime, anam, anam garibem. Kan damlar yüreğime, anam, anam garibem. Yaralarım sızlıyor, anam, anam garibem. Doktor benim neyime, anam, anam garibem. Doktor benim neyime, anam, anam garibem.
Güçlü. Güçlü.
Savaş.
Güçlü nerede? Güçlü. Güçlü nerede? Güçlü nerede? Güçlü nerede? Güçlü nerede?
Savaş. Oğlum sakin ol. Savaş. Tamam kızım. Tamam kızım, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.